Balık ve sevgili yükselen balık burçları, Merkür Retrosu'nun ilk zamanlarında yani Başak Burcu'ndaki seyahati size birazcık böyle ortaklıklarla ilgili, ortaklarınızla ilgili, eşinizle ilgili ya da ikili ilişkilerinizle alakalı cümlelere birazcık dikkat diyor. Çünkü orada birazcık sert ve eleştirel yaklaşacak olabilirsiniz. O yüzden cümlelerinizi ve sözlerinizi özenle seçmeniz daha iyi olabilir. Çünkü bu dönemde bazı yanlış anlaşılmalar, yanlış anlaşılmalara çok açık süreçlerden geçiyor olabilirsiniz. Ve daha önceden eğer bir hukuki süreciniz varsa, başlamamışsa bu dönem o başlayabilir ya da hali hazırda devam eden bir dava ya da hukuki bir durumunuz varsa onunla ilgili birazcık gecikmeler ya da işte süreçlerde uzamalar da yaşayabilirsiniz. Bu konularda Merkür Retrosu ile birlikte tekrar gündeminizde olabilir ve bazı ortaklıklı konularda ayrılmalar, işte yol ayrımı, bazı sonlanmalar söz konusu olabilir. Bu illa bir bitiş şeklinde olmayabilir ama bölümlerin ayrılması gibi ya da ortaklıklı mülkler varsa onların paylaşılması gibi durumlarda söz konusu olabilir.